Selamun aleyküm arkadaşlar. Remziye'nin El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün yine şöyle tatlı bir modelimle sizinleyim. Bu çok hoş bir model. Yine en çok sipariş aldıklarımdan. Bu şekilde yapım aşamasına geçelim. Şöyle biraz bıraktım sizinle paylaşmak için. Buradan yapım aşamasına geçelim hemen. İlk olarak pudra renk ipimizle başlıyoruz. İplerimiz de bu arada bu şekilde altın başa kullanıyorum ben. Şu arasını yaptık. altı tane pırpırlardan oluşuyor. Şimdi de beş tane zürafa çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Bunun arası için toplamda on beş tane zürafa çekeceğiz. iki, dört, altı, sekiz, on tane olmuş. beş tane daha yapmamız gerekiyor. on üç, on dört, on beş. Bu şekilde tamamladık arasını. Bir tane daha çektik. Toplamda on altı oldu. Ucuna atıyorum. Son zürafamın. üç tane pırpır yapıyorum burada. Arası için iki tane zürafa çekiyorum.
Bir tane daha çekip ucuna atıyorum. Bu şekilde pırpır yapıyorum. Yine aynı şekil. üç tane pırpır ucuna atıyorum. Bu şekilde altı tane yapacağım bunlardan. Ben bu şekilde altını bitirdim arkadaşlar. Arası için altı tane yaptık. Şimdi şu ortadaki yeşilimizi yapacağız. Yani şunu. Şöyle yeşil ipimi taktım ben. iki, dört, altı tane zürafa burada bırakıp yedincisini atıyorum. Bir tane boş bırakıp ikincisini atıyorum. Burada bir tane yuva oluşturdum. Şimdi bu yuvamın içine bir tane sık batıyorum. Burada bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın ucunu atıp dibe batırıyorum. Sinek kanadı oluşturdum. Burada toplamda dört tane sinek kanadı yapacağım. Aynı yöntemle yani. Son olarak pırpır yaptım. Pırpırın ucuna ve dibine batırıp iki defa doluyorum. Sağlamlaştırmak için. Burada dört tane sinek kanadı yaptım. Fazlalığı alıyorum. Hemen mor ipimi takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle mor ipimi taktım. Birincisi değil, ikincisi e, sinek kanadımı atıyorum. Burada sabitledim. Hemen yandakine de atıp bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. Bir tane sık batırıyorum. Burada dokuz tane pırpır yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz tane olması gerekiyor. yedi, sekiz ve dokuz. Burada dokuz tane pırpırımızı yaptık. Hemen yine yandaki sinek kanadımızın ucuna atıyorum. Burada da bir yuva oluşturdum. Bir tanesini batırıyorum. Aynı şekilde dokuz tane pırpır yapıyorum. Yine aynı şekilde buradaki gibi dokuz tane pırpır yapıyorum. iki, dört, altı tane yapmışız. Ve dokuz. Bunu da yapıp bitiriyoruz. Fazla bağlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu yaptığımız e, pırpırların üzerinden şöyle sık iğne ile geçeceğiz. Şimdi ben pudra renk ipimi taktım. Buradan en ucundan e, ilk pırpırımıza batıyorum. Sabitledim. Fazlalığı aldım. Şöyle bir tane boş bırakacağız arada. İkincisini atacağız. Burada yuvalar oluşturacağız. Yine boş bırakıp ikincisini atıyoruz. Aynı şekil. Yine buna ve şurada yanındakine de batıyorum. Tabi arasında bir tane pırpır kalıyor. Şöyle. Toplamda dört tane yuva oluşturdum burada. Bunu da aynı şekilde yapacağım. Arasına bir pırpır bırakıp ikincisini atıyorum. Son olarak bunu da yaptım. Bu şekilde oldu. Şimdi bunların üzerinden sık iğne ile geçeceğim.
Buraları sık iğne dolduracağız. Şunun içine de batıp aynı şekilde buraya gelene kadar sık iğne yapacağız. Buna da batıyorum. Şuradaki pırpırımızın dibine de batıyorum. Şöyle sık iğnelerimizi doldurmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle modelimi bitirdim ben. Şu fazlalığı alıyorum. Modelimiz bu şekilde oluyor. Gerçekten çok hoş bir model. <clears throat> Umarım siz de beğenip yaparsınız. Yapanların eline sağlık şimdiden. Herkese hayırlı günler.